Çocuklar, birinci ve beşinci ünitemizi kapsayan soru çözümlerine devam edelim. Ferit ve Emi konuşacak. Ferit şunu diyor. Can you put me through to Ümit? Beni Ümit'e bağlar mısın lütfen? Emi, Ferit diyecek ki this is Ferit. Ben Ferit. Peki kendini tanıtmış, doğru mu? Emi ne diyebilir? May I ask? Sorabilir miyim? Who is calling? Kim arıyor? Bakalım diğer seçeneklere. Does he have your number? Senin numaran var mı? İfadesi. Ne alakası var Ferit? Sana bir isim belirtiyorsa bu who'nun cevabıdır. Unutma. Daha çok. Bakalım could rica. Could I take your message? Mesaj bırakabilir miyim? İfadesi. This is Ferit. Uymadı. Could you tell him to call me back? Söyler misin ona beni geri arasın? This is Ferit. Uymadı. Cevap A seçeneği. Geçtik. No, let's search for it on internet. Hadi internette araştıralım. Hayır, hadi internette araştıralım. Cevap bu. Ne sana soracak? Which dishes? Hangi yemek? Ele geç. Do you have all ingredients? Bütün malzemeler var mı? No, let's search. Hadi araştıralım. On the net bir de. Hayır. This is soup. Too spicy for you? Bu çorba mı? Çok baharatlı senin için. Ele geç. Do you know? Bilir misin? How to cook karnıyarık. Karnıyarık nasıl pişirilir? Do you know? Bilir misin? No. Hayır, bilmiyorum. Hadi internetten araştıralım. Cevabın A seçeneği. Geçtik hemen. Heat the vegetable. Sebzeleri ısıt. Oil in. Neyi ekleyeceksin? Yani oil tava neyde olabilir ısıtıyorsan eğer? Bowl, refrigerator buzdolabıydı. Spoon, kaşık, pan, tabii ki tava. Geçtik hemen. Ne diyor arkadaşı? No, hayır. Not really. Because, çünkü I meet most of them. Onlarla genellikle, yani most of them, daha çok at the mall at weekends, hafta sonu onlarla daha çok hafta sonu nerede buluşuyormuş? Mall neydi? Alışveriş merkezi. Alışveriş merkezinde buluşurlar. Buluşurum ifadesi var. Bakalım hangisi uyacak sorumuza. What do you usually buy in online? Online alışveriş ne yaparsın? Hayır. Meet buluşmaktan bahsedecek. What are your internet habits? İnternet alışkanlığın ne? Hayır, buluşmaktan bahsediyor.
Do you keep in touch with your friends mostly online? Arkadaşlarınla online olarak mı iletişim kurarsın? Hayır, tam olarak değil. Çünkü I meet most of them at mall. Alışveriş merkezinde buluşurum. No diye cevabını vermiş burada sana. Ben sana yardımcı fiille sorulan sorulara yes veya no ile cevap verilir demiştim. Kafadan ikisini elemen lazım. A şıkkına bak. Do you use, kullanır mısın? Your smartphone. Bilgisi var mı buluşmayla? Hayır. Cevabın tabii ki B seçeneği. Geçtik hemen diğerine. Burada alıştırmalarımız var. Bu soru hatta karşınıza çıkmıştı. Hatırlayacak olanlar vardır. Going camping, meeting friends, swimming, listening to music, riding a bike. Ben sana böyle bir şey çıktığında önce tabloyu incele dedim. Bob, Amy, Level, Mary. Bakalım wrong. Hangisi yanlıştır ifadesi var. Hemen seçeneğe bak. Andy ne yapıyor? Yüzüyor, değil mi? Hemen bak swimming. Andy'ye bak. Tik mi? Evet. Doğru. Bob. Hemen Bob'a bak. Riding a bike. Hemen tablodan takip et. Yes. True. Maria'ya bak. Go camping. Değil. Meeting friends. Resim bana bunu göstermiyor. Listening to music. Yes. Tick. Peki Levi'ye bakalım hemen. Camping var mı? Hayır. Cevabın C seçeneği. Geçtim diğerine. Order, correct order, sıralamadan bahsediyor sana. Ne demiştik? Eleme yöntemini kullanacaktık. Bakalım hemen. İlk etapta Instagram mı sorusu yöneltebilir misin sen bir tanıştığın birine? Hayır. Birinci cümlem birinci olamaz. C kafadan gitti. Peki bak hemen. I think, bence Instagram. Cevabın bu. Olabilir mi? Hayır, olamaz. A'yı eledin. Bak 4 seçenekten 2'ye indi. Hemen bak şöyle temizleyeyim. Hemen bak B'ye 2 ile başlamış, diğeri de 4 ile başlamış. 4 olana bakalım. They upload. Upload yüklemekti. Onlar yüklerler fotoğraf ve video. On their accounts. Hesaplarına fotoğraf ve video yüklerler. Durduk yere ben böyle bir cümle kurabilir miyim? Hayır. İkiye bak hemen. What is the most popular social network sites in your country? Şehrinde what is the most popular, en popüler sosyal hesap sitesi nedir? 2. Hemen 3'e bak. 3 gelecek ardından. Bence Instagram. More than, daha fazlası, half million, 1 milyon insandan daha fazlası onu kullanır. Evet, uydu. Instagram mı? What do people do there?
Orada ne yaparlar insanlar? Fotoğraflarını yüklerler, videolarını paylaşırlar. Cevabım B seçeneği. Eleyerek gidiyorum, unutma. Baktık, bu soru önemli. Bu tarz parçalar gelebilir. Derste de çok fazla çözmüştük. Which sentences do you not saying? Hangisi uymuyor? During the phone conversation with the call center. Müşteri hizmetlerini arıyoruz. Bazı problemlerden bahsedeceğiz. Bunlara hangi soru uymuyor? Paragrafımıza bakacağız. You are, kime hitap ettiği unutma. Önemli. You are having a problem with your new computer. Senin yeni bilgisayarınla bir problemin var. You call the call center. Müşteri hizmetlerini ararsın. You can't understand. Anlamazsın. The call center worker. Bu müşteri hizmetindeki kişinin ne dediğini you can't. Sen anlamıyorsun. Dikkat et. Because, çünkü she speaks. Konuşur. Very fast. Hızlı. Finally, en sonunda you leave a message. Bir mesaj bırakırsın. To the manager, yönetmene bırakıyoruz. Of the company. Şirketin yönetmenine bir mesaj bırakıyoruz. Help, sorry, to help you. Sana yardım için bir mesaj bırakıyorsun. Peki ne söylemiş olabilirsin? Pardon, olamazsın. Bundan bahsediyor sana. Hemen bak. Can you write down my message for the manager? Can you? Bak sen söyleyeceksin, unutma. You. Ne söyleyemiyorsun karşındakine? Söylemen saçma olur. Can you write down? Not alabilir misin? My message. Benim mesajımı not alabilir misin? Sana burada ne diyor? Bir mesaj bırakıyorsun diyor, değil mi? Evet. Destekledi. Bunu söylemiş olabilirsin sen müşteri hizmetlerine. I want to make a complaint. Complaint şikayet. Bir şikayette bulunmak istiyorum diyorsun. Doğru mu? Olabilir. Çünkü o yüzden aramışsın. Parçan bu. Can you say it slowly please? Lütfen yavaş konuşur musun? Söyler misin? Sana burada fast olduğundan bahsetmiş. Bunu rica etmiş olabilirsin karşındakine. She isn't here right now. Şu anda burada değil. Bir alakası var mı? Hayır, yok. Cevabın D seçeneği. Geçtik hemen diğerine. Ben bunu birazcık büyüteceğim. Şu şekilde büyüteceğim. Evet. Bakalım neden bahsediyor? My cooking blog. Recipe videos. Recipe tarifti. Geri alacağım.
Program hassas olduğu için hemen kayıyor. Recipe, tarif. Favorite dishes, favori yemek, tabak. Food picture, yiyecek resmi. Bakalım garlic sauce recipe. Heat the pan, tavayı ısıt. Dice the garlic, garlic sarımsaktı. And the onions, doğra dice. Fry them in the pan. Bana soru ne diyor? Show, bak bu çok önemliydi. Bu sıralamayı sana boşa vermiyor. Show the third step. Üçüncü adımdan bahsedecek sana. Üçüncü adım. Step of the recipe above. Üçüncü adımdan bahsediyor. Hemen bakalım. Heat the pan. Tavayı ısıt. Dice the garlic and onions. Fry them in the pan. Pour one glass of milk in the pan. Add 2 tablespoons of flour and mix well. Dice dediği C seçeneği, doğru mu? İkinci adım. Peki üçüncü adımdan neyden bahsediyor? Fry them in the pan. Onu kızartmandan bahsedecek. Fry, kızart. Onları dediği garlic ve onions, soğan. Cevabın B seçeneği. Üçüncü adımdan bahsetti çünkü. Fry them. Bunun gibi birçok alıştırmalar çözmeye devam edeceğiz.